Haftanın ortasında bugün de Rukiye yarıştı. Sizler için yemekler yaptı. Şimdi siz notlayacaksınız onun yemeklerini. Buyursunlar, puanlarınızı yazabilirsiniz. Eksik yok menüde. Lütfen yine 3'ten başlatarak puanlarınızı yazınız. 2 gündür verdiğiniz puanları kullanamazsınız. Lütfen birbirinize bakmayın puanlarınızı yazarken. Her gün olduğu gibi bugün de hakkaniyetli olmanızı bekliyoruz. Adilane puanlar olsun. Lütfen beğenip beğenmediğiniz şeyleri iyi düşünün. Yemekte yaptığınız yorumları hatırlayın ve ona göre puanlarınızı verin lütfen. Herkes yazdı mı? Herkes emin mi puanından?
Evet, eminim.
Fatma Hanım, yorduk sizi.
Ne demek?
Yazdınız mı parmakçıklarınızı?
Evet.
Evet, herkes emin mi? Değiştirmek isteyen var mı? Şu an değiştirebilirsiniz, sonra değiştiremezsiniz. Okey miyiz? Tamam. O zaman bugün de Fatma Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Rukiye'ye gelen puanların ilki bakalım kaç olarak kayıtlara geçiyor.
Yani niye önce ben?
Buyurun Fatma Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen. Buyurun.
Puanım 7.
Oo.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Allah razı olsun.
Masa düzeni iyiydi. Çok beğendim. Ekmek eksikti ama yemeği de güzeldi.
Siz hangi yemeklerden kırdınız o 3 puanı?
Taş köfte mi ne mi o beğendim.
Fatma Hanım güzel oynuyor.
Salatasını beğendim.
Beğendiniz. Afiyet olsun.
Fatma Hanım güzel oynuyor diyorum.
Kendi gününe oynuyor.
Ben lafımı bitireyim sonra cevabını vereyim.
Niye oynadığını düşünüyorsunuz?
Ha, şimdi bir söyle.
Fatma Hanım hepsini
Kendi
Efendim.
beğendi.
oynuyor ya, o yüzden.
Hayır, nasıl? Bizim de eksiğimiz yoktu.
Vardı. Eksik yoktu ama yemeği beğenmedim.
Neydi?
Yine sana da 6 verdim.
Yani bununki bana da 6 verdi.
5 verdim.
Hayır, 5 verdiniz.
Pardon. Buna 6 verdim.
Hayır, 5 verdiniz.
<laughs> Buna 6 verdim.
Evet.
Heh.
Bizim de her menümüzde olan her şeyi önünüze getirdik.
Ya,
Gayet de güzel olmuştu.
bunu eti de beğendim. Taş köftesini de beğendim.
Köftemi de beğendim.
Tatlısını da beğendim. Salatasını da beğendim.
Sadece bir böreğimi.
Güzeldi. Ha, börek
Bugün beğenme amaçlı geldiğiniz belli oluyor.
He, bugün beğenme amaçlı. Evet.
Kendini
hamurdu.
Bugün beğenme amaçlı.
endekslemişsin beğenmeye.
Evet.
Fatma Hanım.
Öyle mi geldi size?
Evet. Yani bak Fatma Hanım şimdi nasıl konuşuyor. O zaman sofraya geldi mi eleştirmeye hiç konuşmuyor.
Ve de gülüyor şu an.
Yine söyledim.
Değil mi Fatma Hanım?
Beğendiğini söyledim.
Zahmet oldu ama bu kadarını da bile ağzından çıkabildi yani.
Yani zorlamayla söylediniz.
Ne demek?
Evet.
Ya zahmet oldu.
Ne demek, rica ederim diyordu. Evet, bakalım enteresan bir oylama oluyor. Nurhan Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buyurun Nurhan Hanım. Açın ve yüksek sesle telaffuz edin.
6.
6. Kapatabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizin geliniz de daha yarışmadı değil mi?
Hakkını veririm.
Yarışmada.
Evet, yarın mı yarışacak?
Yarın.
Nurhan Hanım, gelininize yeri hazırladınız.
Hayır.
Ne alaka ya?
Bir şey diyebilir miyim Zuhal Hanım?
Ne alaka? Eksiğim mi vardı?
Hayır.
Lütfen konuşmasam çatlarım. Sizden
Ben biliyordum zaten çatlayacağınızı.
Ama çatlamayın, konuşun.
bak bir dakika beni dinler misin? Bak ben sabahtan sizi dinleyirəm. Gülsüm Hanım gelinə 3 vermişdi. Sen niye 3 verdin buna? Ha, niye verdin?
Yemeği beğenmediğim için, masayı beğenmediğim için verdim.
Sana o 5 verseydi sana gene 5 verecektdim ama.
Yani.
Hayır, hiç de öyle değil.
Hayır, vallahi de billahi de yalan.
O senin beyninizde
Hayır, hayır, hayır.
Evet, aynı şey
Hayır.
zabitlediği fikir o.
Fatma Hanım da aynı şeyi yaptı çünkü yapıyor. Hep susaraktan yani Fatma Hanım masayı götürmek istiyor.
Fatma Hanım'ın yemekleri güzel olursa güzel şey vereceğim puan.
Kendi bile. Ha?
Güzel olmazsa ben yani nasıl ben iyi olan şeye kötü diyeyim, kötü olan şey. Bak gelinin börekleri olmamıştı.
Ben de mi öyle ki?
Yüzüne söyledim, ben de söyledim.
Öyle.
Evet.
Ama öyle olmaz ki.
Doğruya doğru.
Güzel olmazsa ben de söyleyeceğim.
Sen dün Gülsüm Hanım 3 verdi diye sen ona bugün 3 verdin.
Zaten
Peki bakalım.
hayır, onun için vermedim.
Ama
Ben yemeğini beğenmediğim
Tamam.
onun menüsü üçlük değildi bugün.
için verdim.
Onun menüsü bugün üçlük değildi. Hiç olmazsa 4 verebilirdin.
Evet.
Yani
Ben de neyi uygun gördüysem onu verdim.
Peki şimdi bakalım Kadriye Hanım kaç puan vermiş?
tamam.
Buyurun Kadriye Hanım.
Benim puanım 4.
4 mü göremiyorum. Ne kadar da küçük.
Neden 4?
Küçük yazdığım için.
Oy. Bayağı hem düşük hem küçük.
Biz senin makarnana 5 verdik.
Sorabilir miyim? Neden 4?
Sen bizim
Çünkü yemeğini beğenmedim.
Elini vicdanına koyarak söyler misin?
Pilavın kuruydu.
sen bu
Ben?
Evet, elimi vicdanıma
Dur bir saniye.
Hayır.
koyuyorum.
Hiç de bile.
Bak.
Kusura bakmayın ama ben hazır bir şey yapmadım ortada.
Pilav kuruydu.
Hazır hiçbir şeyim yoktu. Ben evet.
Hazır hiçbir şeyin yoktu ama börek hazırdı.
Börek nasıl hazırdı? Böreğin bir yufkası hazır. Börek içi haşlandı mı?
bir saniye.
Bir böreğim evet ben kabul ediyorum ki kayınvalidem de söyledi. Geri kalan yemeklerim 4 değildi.
Bak ben sırf senin salatanla.
Valla kusura bakma ama normal patatesli köfteydi.
Vicdanınızla baş başa bırakıyorum o zaman size.
Patatesli köfteydi ve ben köftenizi beğenmedim.
4 de çok düşük ya. 4 ne ya?
Bak bir şey değil mi?
Ve tuzluydu.
Ve vicdanınızla baş başa bırakıyorum.
Benim vicdanım çok rahat.
Bir rahat olmasın.
Böyle rahat.
Ve masada da eksiğiniz vardı.
Çünkü senin bir salatanla tatlını beğendiğim halda sırf masa iyi düzeni yerinde, yemeklerin de ikisini beğendim diye ben sana 5 verdim.
Tamam, ben senin
4 çok düşük.
Neden? Ama
tatlıyı da beğenmedim.
3,
heç şey değil.
Tatlı kuruydu.
4 ne yapıyorsunuz 2 gündür?
Yazıklar olsun. Biz onu bilirəm ki, millətin
Al.
Neden yazıklar olsun diyorsun?
bu gəlinlərin hakkını yemeyin.
Yo, ben hak yemiyorum.
Gerçekten bu gelinlerin hakkını yemeyin.
Çorbayı beğendim, verdim.
Ama
Senin masan üçlüydü,
Çorban dörtlük müydü?
Senin masan eksikti.
ben sana 5 verdim.
tamam Nazire Hanım.
Ama
Hayır hiç de bile.
Tuzluk yoktu.
insanı sinir edir.
Ekmek yoktu.
Sen
Börek yok.
Ama 4 mü yani?
duz töktün mü? Ekmek yedin mi?
Tabii.
Zaten ekmek buradaydı, getirmişti.
Tamam, siz tuz isteseydiniz ben getiremeseydim.
Buradaydı zaten tuzun.
Hepsi buradaydı
Ya
Ama masada
ki.
bak,
değildi, hazır değildi.
Ondan mı 6 puan
gerçekten haksızlık
Çağırırsa
kırdınız?
Öyle bahane ara ki, deyim hə,
yapıyorsunuz. Haksızlık yaptınız.
Neden bahane aramayayım ki?
haqlıdır. Sen bahane arayırsan şu anda.
Doğru düzenli olmamıştı ki yemek. Neyine? Çorbaya bir mana buldun mu? Hayır, güzel olmuştu dedi.
Bir tarafta 7 puan, bir tarafta 4 puan.
Çorbanı beğendin deyə,
Enteresan.
O kendisi gününü oynadığı için 7
tatlını beğendin deyə
Öyle mi diyorsunuz?
puanı verdi zaten.
sen ona göre mi 4 verdin?
Fatma Hanım öyle yaptı. Kendi gününü oynadı.
Puanlar da vererek ben susayım, onlar da bana puanımı versinler diye.
Yok, alakası yok.
Fatma Hanım. Hayır, alakası var Fatma Hanım.
Alakası yok.
Hiç de öyle yapma.
Göreceğiz ilerleyen günlerde. Bakalım son olarak
Ben öyle düşünüyorum. Yemeğini beğenmiyorsa vermeyin.
Gülsüm Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Gülsüm Hanım.
Benim puanım 5.
5.
Neden 5 sorabilirim.
Kapatabilirsiniz.
Beşlik bir sofram vardı.
Evet kızım, beğendiğim de vardı, beğenmediğim de vardı.
Ha, beğendiğiniz halde 5 verdiniz.
Tatlını beğendim. Tatlını beğendim.
Beğenmeseydiniz
Çorbanı beğendim. Kızım.
ikisi 5 yapıyor.
Heh. Sofranız güzel olmuştu. Kıllar benim önüme gelmişti. Maaşın
Yani kabul etmiyorum.
Ya
uçması değil o.
Siz de çok haksızlık yaptınız.
kuş çok üzerimize gitti. Hatta bizim başımıza da töküldü orada tükler, kuşlar. Değil mi? Papugaydı, neydi bir tane var idi bu kadar.
Ah bu maşık.
Tabakların için üstünden de uçtu. Dedim vallahi dedim bunların içinden bir şeyler çıkacaktı.
Tabakların üstüne uçmadı canım. Biz salondayken uçtu karşılamadı Nazire Hanım.
Salondadır tabak.
Daha tabaklar dizilmemişti o zaman da neyse.
Ha.
Peki puanlarım böyle. Eline emeğine sağlık canım. Benim puanımı 2 gün sonra büyük finalde diğer rakibelerine göreceksin. Afiyet olsun. Yarın kim geliyor? Nurhan Hanım ve gelinini ağırlayacağız. Görüşmek üzere. İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.